Cem Küçük, enflasyon sonrası yedi bin beş yüz liranın altında emekli maaşı alanlara üç kademeli zam yapılacağını iddia etti. Ancak bu zammın işçi ve Bağ-Kur'lular için yeterli olmadığını belirtti. Küçük, yüzde otuz yedilik zam adaletsiz. Bir revizyon gerekiyor, dedi. Kamu çalışanları, emekliler ve S S K ile Bağ-Kur'luların maaşlarına yapılacak zam oranları netleşti. Bu zam oranları, milyonlarca kişiyi yakından ilgilendiriyor. Kamu çalışanı ve emeklilerinin maaşları yüzde kırk dokuz virgül yirmi beş artarken, S S K ve Bağ-Kur emeklilerinin maaşları yüzde otuz yedi virgül elli beş artacak. Bu zam oranları, enflasyon oranına göre belirlendi. Emekli maaşlarına yapılacak zam oranları, enflasyon rakamlarının açıklanmasının ardından belli olacak. Emekliler, enflasyon farkı ve üç kademeli zam formülü sayesinde maaşlarında artış bekliyor. Emekli maaşlarına iki bin yirmi dört yılında büyük bir zam yapıldı. Emeklilerin en düşük aylığı, yüzde kırk dokuz virgül yirmi beş oranında artarak dokuz bin sekiz yüz yetmiş altı liradan on dört bin yedi yüz kırk bir liraya yükseldi. Bu zam, kamu emeklileri için geçerli. S S K ve Bağ-Kur emeklileri de yüzde otuz yedi virgül elli yedi oranında zam alarak maaşlarını artırdı. iki bin yirmi dört yılında S S K ve Bağ-Kur emeklilerinin en düşük aylığı ise yedi bin beş yüz T L olarak belirlenmiş durumda. Fakat emekli taban aylığında Ocak-Haziran döneminde bir revizyon yapılması planlanıyor. Bu revizyonla birlikte, S S K ve Bağ-Kur emeklilerinin en düşük aylığı on bin ila on bir bin beş yüz T L arasına çıkabilir. Bu değişikliğin gerçekleşmesi için meclisten bir kanun çıkması şart. Bu kanunun çıkması halinde, emeklilerin alım gücü daha da artacak. Zamdan Y A R A R L A N A M A D I L A R. Sosyal güvenlik uzmanı İsa Karakaş, emekli aylıklarına yapılan yüzde otuz yedi virgül elli yedilik zammın, kök aylık sistemi nedeniyle adaletsiz olduğunu savundu. Karakaş, kök aylık uygulamasının, aylığı beş bin beş yüz T L'nin altında olan emeklileri mağdur ettiğini, bu kesimin zammın tamamından yararlanamadığını vurguladı.
Karakaş, kök aylık uygulamasının, aylığı beş bin beş yüz T L'nin üzerinde olan emeklileri ise avantajlı kıldığını, bu kesimin zammın tamamını aldığını kaydetti. Karakaş, örnek olarak altı bin beş yüz T L kök aylığı olan bir emeklinin aylığının enflasyon farkıyla birlikte sekiz bin iki yüz elli dört T L'ye çıktığını, bu kişinin yedi yüz elli dört T L'lik bir artış elde ettiğini belirtti. Karakaş, yedi bin beş yüz T L aylık alan bir emeklinin ise yüzde otuz yedi virgül elli yedilik zam oranının tamamını alarak on bin üç yüz on yedi T L'ye yükseldiğini söyledi. Bakanlıktan özel çalışma, emekli maaşlarında yeni bir düzenleme yapılacağı haberi geldi. Sosyal Güvenlik Kurumu, S G K, uzmanı Karakaş, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın emeklilerin taban aylıklarının artırılması konusunda talimat verdiğini açıkladı. Karakaş, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan'ın bu konuda özel bir çalışma yürüttüğünü ve meclis tatil döneminde bile bu düzenlemenin hızla tamamlanacağını söyledi. Üç kademeli zam formülü. Uzman Karakaş, emeklilerin yaşam koşullarını iyileştirmek için iki bin yirmi dört yılında yapılacak zamda yeni bir formül önerdi. Karakaş, en düşük emekli aylığının seyyanen artırılması gerektiğini belirtti. Ayrıca, kök aylıkların yüzde yüz zamla bile yeterli olmayacağını, bu nedenle farklı gelir gruplarına göre farklı zam oranları uygulanması gerektiğini savundu. Karakaş'ın önerisine göre, beş bin beş yüz T L'nin altında aylık alan emekliler yüzde yüz elli zam alacak, beş bin beş yüz ila altı bin teralitre arasında aylık alanlar yüzde yüz yirmi beş zam alacak ve altı bin beş yüz ila yedi bin teralitre arasında aylık alanlar yüzde yüz zam alacak. Böylece, emeklilerin alım gücü artacak ve gelir adaleti sağlanacak.